yüz seksen dörde başvurabilirim. Bu bir koruma kapsamı gibi bir tedbir. Ama bu bir yaptırım değil. altı bin iki yüz seksen dördü yaptırım niteliğinde düşünüyorlar ve ona göre hareket ediyorlar, ona göre konuşuyorlar. İşte diyorlar ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Bunlara kesinlikle katılmıyorum. Alınan tedbirlerin de ben uygulandığını, yasaya uygun olarak uygulandığını düşünmüyorum. İşte elektronik kelepçe mesela çok kolay erişilebildiğini ya da bu kararın çok kolay alınabildiğini düşünüyorlar. Ama birine, bir şüpheliye elektronik kelepçe taktırabilmek bence şu an çok oldukça zor. Yani yasanın da yeterli olduğunu düşünmüyorum. Cezaların, yaptırımın caydırıcılığı olması için daha da ağırlaştırılmasını temenni ediyorum. Zaten bununla ilgili Sayın Bakanımız Tunç açıklamalarda bulundu. Sayın Cumhurbaşkanımız kadına karşı şiddetin tamamen karşısında olduğunu her defasında dile getiriyor. Bütün konferanslarında, bütün toplantılarında dinliyoruz, izliyoruz. Maalesef erkeklerin bilinçlenmesi gerekiyor, kadınların değil. Burada diyor ki işte kadın şiddet görüyor, ne yapması gerekiyor? Kadın ne yapması gerektiğini bilmiyor. Çünkü o eğitimi almamış. Çünkü aileden dahi o eğitimi almamış. Ya herkesin elinde TikTok'a bakacaklarına ya da işte saçma sapan insanların videolarını izleyeceklerine, ya ben bir şiddet görebilme durumunda ne yapabilirim acaba? Herkesin elinin altında internet mevcut. Hı hı. Araştırabilirler, bakabilirler. Evlilik birliği içerisindeyse eğer bu kişiler kesinlikle birbirlerinden uzaklaşmaları gerekiyor. Yani yakın temas, işte affedeyim, işte ne bileyim son bir şans vereyim, son bir şans adı altında binlerce kadınımız maalesef katlediliyor. Ee, ve canavarca hisle katledilen kadınlarımız var. Biliyorsunuz Özge Can Aslan, bugün rahmet ve minnetle anıyorum kendisini. Ee, Pınar Gültekin aynı zamanda. Ee, binlerce kadın ismi sayabilirim size.
Tabii. Çok.
Çok üzücü bir durum yani. Yani burada karşı karşıya korkmasınlar. Kadınlarımız korkmasın. Karşındaki erkek de olsa tabii ki bir kadının bir erkeğe gücü yetmez. Yetmez yani. Bunu kim ne derse desin, karşı koyamaz. Ama sesini yükselttiği takdirde o erkek e, tedirgin olacaktır, korkacaktır. Baktı ki kadın, yani karşısındaki kadın korkuyor, siniyor e, ya da bir şeylerin kaybetmekten korkuyor, e, üzerine gidiyor. Bu gibi durumlarda kadınlarımızın korkmaması gerekiyor. Kendi bütün kadınlarımızın ayaklarının yere basması gerekiyor. Bunu illa ekonomik özgürlük adı altında değerlendirmemize gerek yok. Bir kadın kendisine güvenmeli, devletine güvenmeli ve yaptırımlar şu an ne kadar yeterli değil desek de e, ilgili mercilere başvurarak e, bir yerden yol alabiliriz.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır mı sizce?
Zannetmiyorum.
altı bin iki yüz seksen dört yaşatır mı?
Hayır.
Peki bilinçli bir toplum yaşatır mı?
Muhakkak.